Bölge insanımızın dezavantajlarından biri ise iklim koşullarımızdır. Sıcak soğuk dengesizliğinin çok yoğun olduğu bir bölgede yaşıyoruz. Özellikle gündüz sıcaklığı ile gece sıcaklığı, güneş altındaki sıcaklıkla gölge sıcaklığı arasındaki sıcaklık farkı oldukça fazladır. Bu da kas grupları üzerine olumsuz etki oluşturmaktadır. Üşütmeye bağlı, terlemeye bağlı, üşütmeye bağlı sonrasında yine spazmlar tetiklenebilmektedir. Bunlar da kas ağrılarına sebep olabilmektedir. Kaslarda oluşan spazm döngüsü bir süre sonrasında fibröz dokular, yani ele gelen noktasal ağrılara sebep olmaktadır. Bunları kas ilişkisinin bozulmasına, kasların bir kısmının kısalmasına, bir kısmının ise bunu dengelemek açısından uzamasına sebep olur. Bu şekilde de kas ağrılarıyla artık günlük yaşamınıza devam etmek zorunda kalabilirsiniz. Merkezimizde bu kas ağrıları için özellikle size oluşturulan özel egzersiz reçeteleriyle, modern cihaz uygulamaları ve manuel terapi teknikleriyle hızlı, kalıcı ve etkili sonuçlar alabilmekteyiz. İlk muayenemiz ücretsiz olduğu için gerekli bilgiyi ve size özel yöntemler hakkında bilgi almak için merkezimize gelebilirsiniz.